Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum. Bu benim eski kanalım. Kanalıma kuzenim de dahil oldu. Onun da bir TikTok hesabı var. Ona da gidebilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Neyse, bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Brawl Stars'a girsin. Ben videoyu durdururum. Girince size söyle. Devam ettim. Evet arkadaşlar. Açıldı. Şimdi ben bu hesaba bayağı bir kupa kasmaya çalıştım. Mega kutular açtım falan. Mega kutudan arkadaşlar bugün 3 yazdı. Hesap maxlandı sandım. Neyse, tek hesaplaşmadan bir maç atalım. Neyle atayım? Daryl atacağım. Daha yeni çıktı.
Arkadaşlar eğer bu hesabı bayağı bir geliştirebilirsek ve bu videoya 100.000 like geçerse bu kanalı ileride size çekilişle verebiliriz. O yüzden yani bu hesap sizlerin alabileceği için
Arkadaşlar bu hesaba güzel bir karakter gizemlilerden veya efsanevilerden bir şey çıkarsa arkadaşlar bu hesabı çekilişte koyuyorum. Ama en az 50.000 like gelmesi gerek.
direkt.
50.000 like gelmezse çekiliş yok.
Bu arada arkadaşlar kuzenimin TikTok hesabını bırakacağım linklere. İsminden takip edebilirsiniz.
Evet.
Şu anda daha noob'um. Çünkü oyuna yeni başladım. Hesabımdan anlayabilirsiniz. Sadece görev kastım.
Ben 2 yıldır oynuyorum bu oyunu.
Benim bir tane daha hesabım var. Eğer ki bu videoya bayağı bir like gelirse onu da çekilişle koyabiliriz.
Arkadaşlar bu arada hesabı tanıtayım. 12.000 kupaya yaklaşık.
Leon'u var. Max.
2 yıldız Max 2 yıldız gücü de var. 50.000 like gelir. Buna 100.000 like gelirse arkadaşlar o Leon'la hesaba geleceğiz.
Çünkü o hesap daha büyük.
Eğer buna da iyi bir karakter çıkarsa bu hesaba 50.000 like de vereceğiz. Çünkü bunun biraz kupası düşük.
Bunu 50.000 like'da Ecrin Fark Edem isimli Leon'lu hesabı 100.000 like'da vereceğiz. Hangi karakteri kasmamı istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar 20 rütbe serisine başlayalım artık.
Bence de başlayalım.
Bu arada arkadaşlar kulübe gelebilirsiniz. Sokak takımı. Büyük harflerle Ecrin'in kulübüne de gelebilirsiniz arkadaşlar.
Ama oradaki hesapların hepsi yok olmuş hesaplar. Yani oradaki hiçbirine kupa kasılmayacağı için bir tek Ecrin Fark Edeceğim orada. Ona da size vereceğim için pek kasmayı düşünmüyorum. Siz kasın. Ama bu hesap
Arkadaşlar Ecrin Faik Ecem hesabını göstereyim.
Burada Leon'u var.
Yani
Böyle 27 karakter olan güzel bir hesap.
sadece tek eksiği gizemlilerden sadece Tara var. Efsanevi çıkma oranı biraz düşük. Nani çıkma oranı çok yüksek. Başka sıkıntısı yok hesabın.
Hesap bence çok iyi.
Ben de alırım yani, ben olsam alırdım.
Şimdi hemen şuradan küçük kutu var. 500'lük bir görev yapabilirsem. Veya 100'lük mü yap? Veya yapmayayım ya.
Yüzlük yap.
Arkadaşlar ben bu videodan sonra kupa kasıp 650'lik veya şu 1000 olmaya çaba göstereceğim.
Eğer arkadaşlar bu kanalın şeyleri, aboneleri çok yükselmeye başlarsa, 100 abone falan olursa yan hesaplar açıp o hesaplara daha çok kasıp gününe Brawl Stars'tan başka hiçbir şey yapmayıp yani bayağı bir çekiliş yapabiliriz sizlere. Bu size bağlı.
Arkadaşlar bu arada ben yeni hesap açtığımda direkt o hesabı kasmaya başlayacağım.
Bir günde 1000 kupa kastı kuzenim.
Yarım saatte 1000 kupa kastım var. Düşük kupa olduğu için, kolay kasıldığı için 1000 kupa kastım.
Karakterler de çıkartınca hesap tabii ki sizin olacak. Ama bu abonemize bağlı.
Abonemize bağlı olduğu için abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorumlarınızı bekliyorum. Bu seriden ne düşünüyorsunuz? Hesap verme serisinden.
Öleceğim lan, öleceğim lan, öleceğim. Kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Ben bunu alırım.
Bunun ismi Dörlü diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor?
Daryl.
Hesap Brawl Stars'a yeni başladığım için kuzenimden öğreneceğim her şeyi.
Darle diyor. Okumuyor. Darle çok saçma bir şey.
Aman abim ismi öyle. <laughs>
Birinci olacağım.
Bu arada Ecrin Gecemi nasıl kastın demeyin. Full şey kuzenime verdim. Bir tane daha kuzenim var. Leon'u da o çıkarttı. Bütün karakterleri ikisi birlikte çıkarttılar. Benim bir bok anladığım yok bu oyundan.
Arkadaşlar bu arada size benim bir tane daha yeni hesabım var. Crow'lu. Kaç bin kupaydı? 9000 kupa arkadaşlar. Onu da size verebilirim.
Tablet düşmanım ama. Şey hesabını. He, hatırladım. Tamam.
Ondan.
O hesap çok güzel öyle.
Şuna. Ona 150 bin like gelirse arkadaşlar. Çünkü onun...
Yani bu videoda 150 bin like'a 3 çekiliş.
Evet. 150 bin like gelirse arkadaşlar 3 çekiliş birden yapıyorum.
O 4 çekiliş oldu çünkü abone sayısına bağlı bir tane daha yan hesap açacağız.
Yeni hesap da açıp onu da size verebilirim. 4 çekiliş oldu arkadaşlar.
Yalnız biraz zaman alabilir çünkü oyuna para yatıracak şeyimiz yok. Eğer YouTube'dan kazanırsak tabii ki yatırmaya başlayacağız.
Aynen. Eğer arkadaşlar buna 150 bin like gelirse oyuna para yatırmaya başlayacağım.
Evet, 150 bin like gelmesi lazım.
Her şey 150 bin like'da. Dın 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 dın.
Her arkadaşlar 150 bin like'da 30 veya 80 taş. Siz hangisini isterseniz onu alacağız arkadaşlar.
Zaten parçalım var. Yani sıkıntı olmaz.
Aynen. Manyaklık yapıyorum, gidiyorum.
Şimdi böyle yapınca ne oluyor? Aa, bu yeşil şeyler ne?
Hiçbir şey.
Ne yapıyor?
Ha, onlar mı? Sadece işte bitki solmuş bitki gibi bir şey. Yani
Ama canım fulldi, senin ne oldu?
gaza girdim.
Ha. Can kaç kaç can getiriyor? Ha, 1000 değil mi? Kırmızı bin yazıyordu.
Bazen 1600 de götürebiliyor bazı maçlarda. Ne oluyor bazen.
Öyle niye? Hangi durumlarda öyle oluyor?
Hı?
Hangi durumlarda öyle oluyor?
Belki oyun bazen bug'a giriyor, öyle bir şey olabiliyor. Arkadaşlar bu arada yeni bug'ları yapacağız. Onun da serisi gelecek.
Siz yorum atın. Ne istediğinize bağlı arkadaşlar. Her şey, bu kanaldaki her şey sizlere bağlı.
Arkadaşlar her bir seri için ben bulmaya çalışacağım. Her seri için 20 like. 20 bin like her seri için arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şöyle saptık suptuk bir seri başlatıyorum. Nazarlı'yı geçme. Tabii ki olmayacağını biliyorum ama komik komik şöyle bir şeyler de yapacağız yani. Bir kere de ben oynayabilir miyim?
Arkadaşlar dediğim gibi 4 çekiliş.
Ve su şey geldi. Bu açıldı.
Arkadaşlar 200 bin like gelirse oyuna 2000 taş sıfır hesapta 2000 taş yazıp arkadaşlar o hesabı size vereceğim.
Ha. Hiçbir şey çıkmıyor.
Arkadaşlar yemin ederim ki 2000 taş 200 bin like gelirse 2000 taş alacağım arkadaşlar. Bu hesap sıfır hesaba.
Ben neyle oynayayım? Hangiyle oynayayım ben?
Sen hangisini istersen.
Şu şallı mıdır, malı mıdır, dalı mıdır nedir? Onu oynayacağım. Yani sen benim hesabı neden 12.000 kupa kastın ki? Amacın ne?
Bastım.
Aa, bir de kardeşimi unuttum. Kardeşim de bir 2000'lik emeği var burada. Aa, üçüncü kuzenim geldi odaya. Sen de kazmışsın lan değil mi?
He?
Sen de kastın değil mi Ecrin fark edemem? Nasıl kazmadın ya?
Kim demiş? Vermedi ki hesap. Ne yapayım?
Ha, hiç vermedim neyse.
Arkadaşlar benim kardeşimin de bir
Bunu sonra konuşacağız.
hesabı var. Süleyman diye arkadaşlar. Onun kanalında abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir tane daha çekiliş yaparım arkadaşlar.
Bakalım.
<laughs> Ne diyorsun ya? Bak salak konuşuyor arka tarafta.
<laughs> Arkadaşlar her 10.000 like'da, her 10.000 like'da arkadaşlar bir şey, neydi onun adı?
Aklım gitti ya, ne yapayım ya?
Bir seri gelecek.
Ali Efe o kadar şeyi biz nasıl bulalım içeriği?
Ben biliyorum içerik yani.
Aha ben buldum. Arkadaşlar yorumlara yazın. Her şey sizin yorumlarınıza bağlı.
Arkadaşlar 10.000 like. 10.000.
Bir tane daha maç atayım mı?
Sen bilirsin.
Bunların hepsinin adını söyle bana tek tek. Daryl hariç.
Nita. Bak Panda Nita. Bu da Nita. Bull. Barbar Kralı Bull. Shelly. Rosa. Poco. Colt. Daryl.
Hariç dedim.
Tamam. Jesse. Kırmızı Ejderha Jesse. Dur şu kırmızı ejderha Jesse kostümünü ben çok sevdim. Onunla bir maç atacağım.
Ya ben isimlerini öğreteceğim, sen maç atıyorsun.
Ve büyük olmazsam büyük oynatacağım ben.
Tamam at bir tane.
Boss olur mu inşallah.
Senin nerede fark edemez son çıkarttığın karakter vardı ya böyle. Bir tane şemsiyesinden garip garip bir tane un gibi bir şey atıyor.
Piper. Piper.
Ne yapayım, donmuş bir şeye benziyor yani. Piper.
Arkadaşlar bu arada videoya 30.000 like gelirse Çinli sürümünü yükleyeceğim şeyin. Brawl Stars'ın.
Ali Efe sen her like'da bir şey yapıyorsun, bırak.
Yaparım ben. Bu arada arkadaşlar çok kasıyor. Ben videoyu durduruyorum. İnternet sorununu halledeceğim. Arkadaşlar biraz çözemedik.
İnternet sorununu çözemedik maalesef.
Brawl Stars'a giremiyoruz. Neyse video zaten 12 dakika olmuş. Bu videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki video için 15.000 like arkadaşlar. Çok şey değil.
Arkadaşlar biz bir de eğer 200 abone geçersek görüntümüzü açmak istiyoruz ve bunun nasıl olduğunu bilmiyoruz.
Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Eğer yorumlara yazarsanız kotayı biraz düşürebiliriz 150'ye falan. Çünkü biz de istiyoruz böyle videolar çekmek. Şimdiki bilgilerimiz buna yettiği için böyle videolar çekebiliyoruz.
Neyse arkadaşlar hepinize bay bay. Bir dahaki video için görüşmek üzere.
Kuzenimin TikTok hesabına ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.